Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz.
Aşıyı yapıyorsun.
Aşıyı yapıyorum değil, ağaç böyle yaşken eğilirmiş ya. Yiyebileceğimiz en doğal şey zaten abi bu ya. Ne tavuk ne et.
Evet.
Ben de etçiyim aslında. Ona bakarsan. Ama yani bazen ne eti yediğimizi de bilmiyoruz açıkçası. Ama bunlar doğal.
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar?
B12 eksikliği ondan.
Bu nasıl baba?
B12 eksikliği kırmızı et yememekten var zaten. Ondan bu adamda boy oluyor.
Ama bence yenebilecek en doğal, en uygun fiyatlı, en güzel şey bu abi şu an.
Tabii canım.
Bu 1 kilo 100 gram gelen iki yakışıklı levrekten satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 260 bu levreklere. 265'i, 270'i, 75'i, 80'i yukarıda, 85'i, var 290'ı, 95'i, 300'ü yukarıda. Var mı 300'den fazlası? Yaz bakalım. 300 lira yukarı. Bu ikisi 1 kilo 150 gramın da 260 lirası var arkadaşlar. 5'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı, 300'ü geldi karşımdan. Yaz bakalım bir 300 yaz. Oraya ismini de yaz kardeşimin. O birkaç daha balık alır, en son anlaşırsınız. Bir tane daha istiyorum Sabri, ufak olanı. Ufak olanı istiyorum abim. Bu üçü 1 kilo 250 grama da buraya da olduğu gibi 260 lirası var arkadaşlar. 65'i, 70'i, 75'i geldi buranın. 80'i orada. 90'ı, 300'ü karşımda. Var mı 300'den fazlası? Bu da yukarıdaki abim de. Gel bakalım canım benim. Bu 1 kilo 150 gramın da 260 lirası var. Var mı 60'tan fazlası? 65'i karşımda, 70'i, 75'i, 80'i. Var mı 280'den fazlası? Bu da solumuzda. Gel bakalım canım benim. 280. Onu şöyle yapalım. Taner abicim bir poşet alabilir miyim canım abim oradan?
Görsün insanlar. Bu 600 gram gelen irili ufaklı 4 tane de kalamar arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 170, 170'ten fazla 175'i, 180'i, 185'i, 190'ı, 200'ü yanımda.
Yaz. 10.
210'u. Var mı 210'dan fazlası? 220'si geldi, 230'u.
30.
Var mı 230'dan fazlası arkadaşlar? Yaz bakalım bir 230 lira.
Ölüm vuruşu yaptım abi.
Bu 1 kilo 100 gram gelen tek levreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 450. Bu levreye olduğu gibi 450. Şurada duruyor, almak isteyen varsa alabilir arkadaşlar.
Var yukarıda var.
Var mı? Yazdık o zaman abimize. Afiyet bal şeker olsun. Bu ikisi 1 kilonun da arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi 260 lirası var. 265'i, 270'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı, 300'ü, 310'u. Var mı 310'dan fazlası? 320'si arkamda. 330'u geldi buranın. Yaz bakalım 330. Geç kalma abi. Sağımızda bu. Bu üçü 1 kilo 250 gramı da arkadaşlar. Buranın da 260 lirası her yerde. 65'i geldi. Var mı 265'ten fazlası? Arkasında.
O ne ya? Alın çok Güzel mi?
Bir saniyeni alacağım Sabri.
İyi daha mı?
Bu senin abi.
Valla ben daha lezzetli buluyorum. Hem yapması temizlemesi kolay.
Bu senin paranın üstü. Şimdi 365 alayım.
Dilim dilim doyurucu oluyor.
İkisi arka arkaya arkadaşlar. 900 gram.
200 lira vereceksin abi. Tamam, bu aldığım balık.
Sıkıntı yok abi. Bir daha uğradığında hallederiz.
105 lira ver abi, 105 lira.
Problem değil. Hem balık alırsın.
105 lira ver.
Ne oldu? Tamam mıyız?
105 lira.
Abi alacağım mı? Girmeyeyim onu.
Şimdi tamam abi. Tamam şimdi tamam. Şimdi tamam abi.
Bu 900 gram gelen yakışıklı kalamardan satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 350 orada. 360'ı geldi, 370'i, 400'ü geldi. Var mı 400'den fazlası? Yaz bakalım bir 400 lira. Hoppa. Şuradan devam edelim. Gel canım benim. Bu 800 gramın da paramda 320 lirası var. 330'u geldi, 340'ı, 350'si karşımda. 360'ı, 370'i, var, 400'ü geldi. Var mı 400'den fazlası? 410'u geldi buradan. Yaz bakalım 410 lira. Muhittin abicim o sende. Gel canım benim. Bu ikisi 1 kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 400 arkadaşlar. 405'i 410'u geldi buranın. 420'si. Var mı 420, 430'u, 440'ı, 450'si karşımda. Var mı 450'den fazla? 460'ı sağımda. Yaz bakalım bir tane de 460 lira. Allah Allah. Evet. Şöyle yapıyoruz. Fazla bulaştırmadan Taner abi.
Bir dakika abi.
Şu poşeti de buraya gel bakalım.
Ben bir tane daha attım Sabri ona. Bu 1 kilo 200 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 150 bu lidakiye. Bu lidaki olduğu gibi 150, 1 kilo 200 gramdır. Var mı 150'den fazlası? Yaz bakalım arkamıza bir 150. Gel canım benim.
Şu 150 abi geliyor.
Sabrican at bakalım hepsini. Bu 1 kilo 650 grama da buraya da böyle olduğu gibi 210. Var mı 210'dan fazlası? Yaz bakalım bana da bir 210 lira. Ver bana. Abi balığını şuraya koydum canım abim.
210 gelecek o ayrı. Ayrı mı? Ayrı.
Bu bir kilo gelen karışık menü arkadaşlar.
Bundan 150 mi yok?
2 tane lidaki, bir tane granyozu, bir levre, 3 tane de barbunu var arkadaşlar buranın.
50 lira bu. 150.
Buraya da böyle olduğu gibi 200.
200 verdim sana.
Bu karışığa. Buraya olduğu gibi 200. Şuraya bırak hanımefendi de. Aç bakalım poşeti abi.
200. 150 abi, 210 abi.
Bu bir kilo 100 gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? Yaz bakalım bir tane de 150. Ver bana. Buraya bıraktım abim balığını. Karışmasın balıklarınız, dikkatli olun.
O da 150 abi.
Bu bir kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 150 bu lidakiye. Var mı 150'den fazlası? Karşımızdaki abimizde. Gel canım benim. Sırayı takip et. 4-4 yapıyorsun. Bu bir kilo 100 grama da buraya da olduğu gibi 150. Bu lidaki olduğu gibi 150 arkadaşlar. Bunu dök yerine bakalım. Hoppa. Bu bir kilo 300 gram gelen tek levreydi arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 600. Bu levreye olduğu gibi 600, 1 kilo 300 gramdır. Buraya bırakıyorum arkadaşlar.
200 verdim bir de 50'ni verdim diyor. Fazla dedim.
Bu 600 olabilir. Hatalar olabilir arkadaşlar. Hatalar insanlar için. Bu 650 gram gelen levrekten satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 120, 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı, 145'i, 150'si, 200. 200'ü geldi buranın. Yakışıklı kardeşim de. Gel bakalım. Bu bir kilo 200 gram gelen melekopa içinde iki tane de granyozu var. 3 melekop, 2 tane de granyoz arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 140. 1 kilo 200 gramdır. Var mı? 145'i geldi oradan. 150'si, 155'i, 160'ı, 165'i, 170'i. Yaz bakalım. Solumuzdaki abimiz de 170 lira. Bu bir kiloya da arkadaşlar içinde bir granyozu, 3 tane de melekopu var bunun bu sefer de. Buraya da böyle olduğu gibi 110 var. 115'i, 120'si geldi buranın. 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı, 145'i arkasında solumuzda.
145.
Bir tane daha at bakalım Lidaki. Sabri üçer birer tane olsun alan kişiye alınırsa. Bu 1 kilo 250 gram. 3 Lidaki 3 tane de kefalı var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi 100. Buraya olduğu gibi 100. Gel bakalım Lidakisinden.
Bu da 5'in.
At, at Sabri, at elini aldın, at Sabri. Bu 1 kilo 150 gram gelen Lidaki'ye de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 150. Buraya olduğu gibi 150. Yaz bakalım solumuzda. Ver bana diyen abimize gel. Şunu da at Sabri.
Çektin değil mi? Çektin değil mi?
Bu 1 kilo 300 grama da buraya da olduğu gibi 160. 1 kilo 300 gramdır. Var mı 160'tan fazlası? Arkamızda.
Başkanım hayırlısı.
Güle güle afiyet bal şeker olsun abim.
160.
160 neredeydi abimdi? Ver. Ver balığı karışmasın. Şuraya bırakıyorum balığınızı.
Muhittin abi. Muhittin abi bir tane poşet vereceğim bana.
Buyur abi.
Başka strafor mu bulamamış bu kardeşlerim benim? İçeride kırılmış. Bu altısı bir kilo gelen kafalı balıkları da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 180. Var mı 180'den fazlası buraya? Yaz bakalım bir tane de marangoz.
Marangoz. 180. Marangoz.
Bu yedisi bir kiloyla da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 160, 165'i, 170'i geldi buranın. Var mı 170'ten fazlası? Marangoz.
Marangoz 170.
Gel bakalım. Ya sen mobilyacı adama niye marangoz diye diktiriyorsun bize ya?
Marangoz ya.
Bu bir kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 160 arkadaşlar orada. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bunu da kardeşime.
170.
Bu bir kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 160. Var mı 160'tan fazlası sağımızda? Ver bakalım. Buraya bırakıyorum balığınızı. Deniz atıymış marka. Bu bir kilo 250 gram gelen melekoplara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 140. Bu melekop olduğu gibi 140.
Yaz yaz.
Yaz bakalım bunu da Taner Bey'e. Onu elden ele arkadan abi uzatın arkadaşlar, yardımcı olsun. Abi bir yardımcı olun ve paralar elden ele gitsin. Bu bir kilo 150 grama da arkadaşlar 3 tane kefal, bir tane de sarı istavridi var. Buraya da böyle olduğu gibi 100. Var mı 100'den fazlası abimde?
Evet 100. Burada abi valla.
Bu bir kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 160 bu lidaki. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bakalım bir 160. Ver canım abim bana. Aynı yerde balığınız. Bu bir kilo 200 gram kabalı balıklar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 170. 1 kilo 200 gramdır. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bir tane de 170 lira.
Şunu da böyle Ömürcüm. Canım benim arkanda abi.
170 var.
Bu 1 kilo 100 grama da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 160 bu kabalı balıklara. Bu lidaki olduğu gibi 160. Yazdık buna da bir 160.
Buyur abi.
İstavritini de at Sabri.
160.
Ver Sabri, bu kafalları da hediye edeceğim arkadaşlara. Bu 1 kilo 150 gram, içinde bir tane istavrit var. Bu kefalları da bunun hediyesi. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Orada 175'i 180'i geldi buranın. 190'ı. Var mı 190'dan fazlası? 190 lira yazın bana. Ver bana poşeti. Aynı yerde balığını sevgili abim. O mırmırı da atar mısın içine şuradakine? Bu barbunu da hediye edelim Sabri. Bir taneymiş. Bu 1 kilo 250 gram gelen 3 tane mırmır irili arkadaşlar. Bu barbun da hediye. Buraya da böyle olduğu gibi 300. 305'i, 310'u, 315'i, 320'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 45'i, 350'si, 360'ı. Var mı 370'i, 370'ten fazla veren var mı? Bu da arkamızda. Gel bakalım. Bir tane daha ister Sabricim o. Bu 5'i 1 kiloya da 3 mırmır, 2 tane de kaba balığı var arkadaşlar lidakisi. Buraya da böyle olduğu gibi 180. Buraya 180'den fazla veren var mı beyefendi de? Bu 1 kilo 150 gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 150.
180.
Bu lidaki olduğu gibi 150 yazdık bir 150. Arka taraftaki kardeşlerim biraz daha sessiz lütfen.
150 var.
Sabri ver, bunları da hediye edelim Sabri. İki tane yakışıklı mavraki 840 gram, içinde bir tane de istavriti var bu lidakinin arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 130. Bu kefalları da var içinde. 135'i, 140'ı, 145'i, 150'si hanımefendi de. 155'i orada.
50.
155, 160'ı geldi. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bakalım bir 160. Aç sevgili abim poşeti. Bıraktım şuraya abim.
160.
Bu 800 gram gelen tek melegoba, yakışıklı melegoba da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 140.
Yaz.
140'tan fazla ayran var mı buraya? 145'i geldi, 150'si, 160'ı yukarıda, 170'i. Var mı 170'ten fazlası? Bunu da öbür kardeşimize yazdık.
Ömre 170.
Bu ikisi 1 kilo 150 gram gelen canlı iki tane levreğin de arkadaşlar 270 lirası her yerde. 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı, 300'ü, 310'u, 350'si geldi buranın. Var mı 350'den fazlası? Yaz bakalım bir tane de 350.
50 ver.
Bu 900 gram gelen tek yakışıklı levreye de, bu da canlı. Aynı kişinin balığı arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 300. 300'den fazla veren var mı buraya? 305'i geldi. 310'u, 315'i, 20'si, 50'si, 60'ı, 70'i, var, 80'i var mı 80'den fazlası? Bir tane de 380. Timur yazıyorsun sen de Muhittin abi.
Veriyor tamam.
Ha, veriyor mu kardeşim? Bu üçü 1 kilo 100 gram gelen erili mırmırları da arkadaşlar buraya da olduğu gibi, buraya da olduğu gibi 270.
Yaz.
300'ü geldi buradan, 310'u, 350'si. Var mı 350'den fazlası? Yaz bakalım karşımızda bir 350. Bu 4'ü 1 kilo 250 gramın da buranın da 280 lirası var.
Yaz.
280'den fazla veren var mı buraya? Yaz bakalım bunu da Ömür kardeşimize yaz. Gel canım benim. Bu 1 kilo 100 gram gelen lidakiye de buraya da olduğu gibi 150. Bu lidakiye olduğu gibi 150. Çevir bakalım Sabrican.
İyi balıkları bırakacak, kötü balıkları
Şu ısparozlu ne kadar ısparoz var? 3 tane mi? O zaman onları bana alayım. O lidakiden oraya lidaki at bakalım. Bu 1 kilo 250 gram gelen lidaki. Bu 3 ısparozu da bunun da hediyesi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 150, 1 kilo 250 gramdır. Orada var mı 150'den fazlası? Yaz bunu da abime. Gel canım benim. Bu 1 kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 150 arkadaşlar bu lidakiye. Bu lidaki olduğu gibi 150, 1 kilo 200 gramdır. Sabricim o kefallarını alayım onu. Bu üçü 900 gram gelen 3 kefale buraya olduğu gibi 60. Orada yaz bakalım. Sol uç noktadaki abim de. Gel canım benim. Evet, güzel bir menü oldu. Bu üçü 1 kilo 150, dördü 1 kilo 150 gram pardon. 3 tane granyoz, bir tane de levreye var arkadaşlar buranın. Buranın da böyle olduğu gibi 160 lirası var. 165'i geldi. Var mı 165'ten fazlası? Bu da hanımefendi de. Hanımefendi de. Bu 5'i 1 kilo gelen granyozlara da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 140. Bu granyozlara olduğu gibi 140. Gel bakalım.
Bunları da atalım Sabrican. Böyle yapalım burayı. Bu 1 kilo 700 gram içinde bir tane melekopu, 4 tane lida, kaba lidakisi, 2 tane de bir tofan, bir meksinar kefalı var. 1 kilo 700 gram geliyor arkadaşlar burası. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Alan kazanır burayı. Orada 170'i. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bakalım oraya bir 170. Gel.
Başa geldik ya.
30 ver.
Olsun Sabricim, gelelim. Bu 1 kilo 150 gram gelen lidakiye de buraya da olduğu gibi 150. Başka balığımız var mı Sabri bunun dışında? Arkadaşlar balıkların fiyatları belli. Ona 650 demiştik galiba. 1 kilo 300 gramdı. Buranın da arkadaşlar 600 lirası var.
Görüşürüz abi, sağ olasın.
Var mı 600'den fazlası? Yaz bunu da oraya. Hoppa. Arkadaşlar lidakileri koydum. Bir de bir granyozumuz var. Böyle granyoza da böyle 140 demiştim. Buraya 130 lira veren alabilir abim de. Yaz bakalım bunu da. Balık Fatih'inmiş.
Ver 130.
Buradaki balık bitmeden arkadan balık gelmesin abi.
20 ver.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Biraz.
İyi bakın kendinize. Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Takip ediyorum. Hemen takip ediyorum. Her gün akşama
Vereyim.
takipteyiz devamlı.
Anneciğim böyle tanelilerinden seçeceğim sana şimdi. Ne kadar olsun? Şunu da istiyorsun. Bunu da.
8 tane oldu.
8 tane. 4, 8, 9 tane şu anda. Yaz bakalım bir 150 yaz buna da. Var mı arkadaşlar başka isteyen?
Levrek kalmadı mı?
Levrek kalmadı anneciğim. En sondakini giden kardeşimize ver.
Olcay, arkada bir melekop var.
Kasa da var bak.
Melekop ver bakayım. Çeşit balık varsa ver. Melekopu ver. Onun dışında var mı? Melekop'un dışında, Lidaki'nin dışında balık. Ver kefalı da ver. Lidaki verme. Lidaki burada var.
Biraz.
Arkadaşlar melekop var bakın. Onu da sunuyorum oraya.
Melekop aynı granyoz, levrek, melekop. Üçü aynı balık.
Hoppa.
Kızartma.
Aynı kişinin mi? Ayrı kişinin. Hadi onu da alalım bakalım.
Kaya levreği diyor, o değil mi?
2 kilo.
2 kilo mu? Buraya da böyle olduğu gibi 135 lira veren alabilir arkadaşlar. Torbalı onu abi. Zeki Galibe yaz 135 lira.
Arka taraftan bütün balığını çıkardım. Sana güzel olmuş falan. Evet. Yok, önünde balığı yok. Bakmadım hiç. Herkese bakıyorum.
Sen şimdi o ondan 7 günde kalıyor.
Güle güle abim, afiyet olsun. İyi bakın kendinize.